Başlıyor, başlıyor, masal saati başlıyor, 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 masal saati başlıyor. Bir varmış, bir yokmuş. Yokmuş, yokmuş, varmış. Varmış, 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 varmış. Nereye varmış? Bir masalın kapısına varmış. E peki ne yapmalı? Ha? Evet, bu masalı anlatmalı. O zaman başlıyorum kapıyı tıklatmaya. Kapıyı hiç kimse açmadı. O zaman tekrar tıklatıyorum. Yine hiç kimse açmıyor. Bu sefer hep beraber kuvvetlice kapıyı tıklatalım mı? Haydi o zaman. İşte kapımız açıldı. Haydi o zaman masalımıza başlayalım. Güneş gri bulutların arasından ara sıra da olsa yüzünü göstermeye başlamıştı. Birazcık ısınmış olmalıydı ortalık. Çünkü niye biliyor musunuz? Ağaçların üzerindeki karlar yerlere pıt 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 diye damlamaya başlamıştı bile.
Bahar geldi sonunda, oley!
Diye bağırdı bizim tatlı mı tatlı, şeker mi şeker saka kuşumuz. Hemen başladı şarkılar söylemeye. Bahar geldi yaşasın, çocuklar dışarı çıksın, neşe ile oynasın, çiçekler toplasın, lay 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 cik cik lay, lay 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 cik cik lay, lay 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 cik cik lay diye diye şarkılar söyledi. Ama bizim bu saka kuşunun sevinci biraz kısa sürdü. Çok erken seviniyorsun evlat. Daha ne soğuklar göreceksin dedi bizim yaşlı serçe.
Hadi oradan, hem bir kere bahar geldi geldi, bak güneşe her yeri ısıtmaya başladı bile. Hemen şimdi gidip ormandaki dostlarıma bakacağım. Bakalım onlar baharı nasıl karşılamışlar
dedi ve bizim minik saka kuşumuz ormanın derinliklerine doğru uçmaya başladı. Uçtu, uçtu, uçtu. Ay, keyfi o kadar yerindeydi ki ormandaki bütün ağaçlara hayran kaldı. Bizim minik saka kuşumuz bir daldan hop ötekine, diğer daldan hop ötekine, oraya buraya oraya buraya diye diye daldan dala oyunlar oynadı. Sonra birden bir ses geldi. Saka kuşu şaşırdı. Bu sesi ilk defa duyuyordu. Ama ses gitgide yaklaşmaya başladı.
Meğer bu ses kimden geliyormuş biliyor musunuz? Orman faresinden. Ya ay bizim saka kuşu derin bir nefes aldı. Hemen bağırdı ama bizim fareye.
Hey hey, ne yapıyorsun orada? Ha, ne işin var? Çabuk söyle
dedi. Ay orman faresi birden irkildi. Ay çok korktum. Neden bağırıyorsun bana? Ay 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 diye bir derin nefes aldı. Sonra devam etti. Ay ay ağaçların üzerinde, sonra yaprakların üzerinde koşarken pat diye bir çukurun içine düştüm. Orada anne ayı ve iki yavrusu mışıl mışıl uyuyorlardı. Neyse ki beni fark etmediler. Ben de hemen kaçtım oradan demiş ve bizim saka kuşuyla çok iyi arkadaş olmuşlar. Sonra saka kuşu bizim fareyle vedalaşıp uça uça ormanın derinliklerine doğru gitmeye başlamış. Sonra kafasını bir kaldırmış, bir de ne görmüş biliyor musunuz? Ağacın üzerinde kırmızı tüylü bir saksağan. Ay saksağanla öyle güzel arkadaş olmuşlar ki beraber ormanda gezmişler, şarkılar söylemişler. Dost olalım seninle, uçalım gökyüzünde, kanat çırpıp göklerde, dans edelim seninle. Lay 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 cik cik lay, lay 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 cik cik lay, lay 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 cik cik lay diye diye şarkılar söylemişler, oyunlar oynamışlar. Ama sonra birden kuvvetli bir rüzgar esmiş. Ama bu rüzgar o kadar kuvvetliymiş ki ağaçlar bir o yana, bir bu yana, bir o yana, bir bu yana sallanmaya başlamış. Öyle kuvvetli bir fırtınaymış ki bu kuşlar nereye uçacaklarını, nereye gideceklerini de bilememişler. Ama neyse ki bizim akıllı saksağan minik saka kuşumuz için bir ağaç kovuğu bulup onu oraya saklamış. Bizim minik saka kuşu şaşırmış. Çünkü daha demin hava o kadar güzelmiş ki. Ama şimdi birden fırtına çıkmış. Hava o kadar soğumuş ki kar yağmaya başlamış. Sonra bizim minik saka kuşu uykuya dalmış. Bu fırtına bütün gün, bütün gece sürmüş. Derken hava aydınlanmış ve sabaha karşı fırtına dinmiş. Bizim minik saka kuşumuz uykusundan uyanmış. Sonra biraz dışarı bakmış, bakmış ve bir sürü aç kurt görmüş. Aç kurtlar yemek arıyorlarmış. Bizim minik saka kuşumuzun da karnı çok acıkmış. Ama sonra birden önüne büyük bir hayvan çıkmış. Bu hayvanın iki tane uzun kulağı, sevimli bir burnu, şaşkın şaşkın bakan gözleri ve dört tane patisi varmış. Bir de bu hayvanın pamuk gibi tüyleri varmış. Acaba bu hayvan kim olabilir? Ha?
Kim? Buldunuz mu? Kim kim? Evet, tavşan. Ya bizim minik saka kuşu biraz başta korkmuş ama biliyormuş ki tavşanlar kuş yemezler ve hemen dost olmuşlar. Birbirlerini o kadar çok sevmişler ki oyunlar oynamışlar, danslar etmişler, şarkılar söylemişler. Dost olalım seninle, gezelim ormanda, iyi bir dost olalım, şarkılar söyleyelim. Lay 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 cik cik lay, lay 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 cik cik lay, lay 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 cik cik lay diye diye eğlenmişler. Bizim minik saka kuşumuz bir ay boyunca bu ormanda kalmış. Yeri gelmiş güneş çıkmış, yeri gelmiş kar yağmış ama minik saka kuşu hepsine katlanmış derken veda vakti gelmiş. Bizim tavşanla minik saka kuşumuz birbirlerine sımsıkı sarılıp muah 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 diye öpüp el sallaşıp vedalaşmışlar. Minik saka kuşu uça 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 ormanın derinliklerinden çıkıp yaşlı serçenin yanına gelmiş. Yaşlı serçe bütün olan biteni anlatmış. Hemen lafa girmiş yaşlı serçe. Bak demiş. Bak minik kuş. Soğukların olduğu en kuvvetli mevsim Şubat ayıdır. Bu ayda aç kurtlar kendilerine yemek arar. Sonra mağaralarda, inlerde ayılar yavrularını doğurur. Yeri gelir güneş çıkar ama hava yine de soğuktur. Ama şimdi kırlara uçma vaktidir. Hadi uç bakalım. Çünkü Mart ayı yaklaşmakta. Mart ayında bahar yavaş yavaş gelmeye başlar demiş ve bizim minik saka kuşumuz kırlara doğru çoktan uçmuş bile. Ay, masal da burada bitmiş. Gökten de tam tamına 3 tane elma düşmüş. Birisi benim başıma, diğeri siz değerli dinleyenlerin başına ve sonuncusu da bütün masal kahramanlarının başına. Haydi o zaman kapımızı kapatalım. Kapımızı kapatırken ben cik cik diyeceğim. Sizin de cik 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 demenizi istiyorum. Tamam mı? Haydi o zaman. Hop, kapattım. Cik cik cik. Bravo size. Hepinizi kocaman öpüyorum. Görüşmek üzere.